Bugün Clash Royale oynuyoruz. Hemen girelim.
Senin ben.
Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Ahmet var.
Lan o benim telefonum. Şimdi arkadaşlar merhaba, bugün Clash oynuyoruz.
Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
<laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz yazın. Ne oynayacaksanız yazın. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Evet.
Evet. Vay vay vay. Aa. Arkadaşlar şimdi hem yanlış yere koydum. Arkadaşlar bugün çok zor. O yüzden kaybedeceğim. Arkadaşlar daha yeni YouTuber oldum. Bir abonenizi isterim. Bir like'ınızı isterim. Kaybedeceğim. Aa. Aa.
Devi bir göndersene. Devi bir gönder.
Barbarlarını.
Dev dev.
Şu an kayıt yapıyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yanındaki kızı göstereyim. Lan
Bak ama sen böyle yapıyorsun ya kapını.
Ya. Ya adamların içinde gösterme.
Çok kaleci göndermedin abi.
Bekle. Nerede göstereyim?
Adamlar bir şeyi aldı.
Arkadaşlar öldük.
Orada bir tane bomba. Bomba hayır, yeniliyorsun.
Lan senin ben.
Bomba gönder. Aa, yenildin.
Arkadaşlar yenildik.
Lan ne yapıyorsun?
Lan senin <laughs> dur dur lan dur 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 dur. Dur dur.